Önceliğimiz hasta tutsaklarımızın durumudur. Hasta tutsaklarımıza yapılan baskılar had safhadadır. Cezaevlerinde onlarca, yüzlerce hasta tutsak arkadaşımız bulunmaktadır. Bunların hakları verilmemekte, sağlık kontrollerine çıkarılmamakta. üç yüz elliye yakın ağır hasta tutsak arkadaşımız bulunmaktadır. Derhal serbest bırakılması gereken arkadaşlarımızdan. Bu da barışın en somut adımı olduğunu düşünüyoruz. Bu somut adım atılması gerekiyorsa bu hasta tutsak arkadaşların derhal serbest bırakılmasıdır. Bu arkadaşlarımız içeride kaldıkça zulme dönüşüyor, hakları gasp ediliyor. Bir an önce bunun önlemi alınmalıdır. Bu anayasal hakları verilmelidir. Tutsaklarımızın sorunları ise haksız ve hukuksuz bir şekilde infazı ertelenen arkadaşlar. otuz yılı bitirmiş, otuz bir, otuz iki, otuz üç, hatta otuz üç yıldan fazla yatan arkadaşlarımız var. Bu üç yıldır, üç yıldan fazladır, fazladan yatıyorlar. Bunun da önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tamamen keyfi bir durumla bu arkadaşlarımız mağdur edilmektedir. Bir an önce o insanlık suçundan da vazgeçilmelidir. Aynı şekilde ailelerimiz ziyaretlere gittiğinde ağız içi aramaya, çıplak aramaya maruz kalıyorlar. Sırf yakınıyla görüşebilmesi için o işkenceye varan doğru olmayan davranışları kabul etmek zorunda kaldı. Ağız içi arama ve çıplak aramadan geçirildi. Bu da kabul edilir bir durum değildir. Dolayısıyla bu uygulamalara da bir an önce son verilmesi gerekir. Ailelerimiz bu sürgün politikalarıyla sık sık mağdur edilmektedir. Sadece tutsağa ceza verilmiyor, ailesine, yakınlarına ve bütün insanlığa ceza verilmiş gibi oluyor. Ve bundan vazgeçilmelidir. Ailelerimiz mağdur oluyor. Diğer bir konu ise aynı cezaevinde, aynı şehirde kalan aileleri aynı gün görüştürülmüyor. Sırf o insanlara, o arkadaşlara, içerideki tutsak arkadaşlar selamlama yapmasın diye aynı güne denk getirmiyorlar. Hukuk devletlerinde eşitlik esastır. Ve maalesef buna uyulmadığını görüyoruz. Bu demin e, sözünü ettiğimiz ihlallerde bu eşitlik ilkesine uyulmadığı görülmektedir. Mecliste kurulan bu Umut Komisyonu demek istiyorum buna. Bu komisyon bu cezaevlerini en kısa sürede bu zindanlardaki ihlallere değinmek, el atmak için en hızlı biçimde bunu ele almalıdır. Çünkü mağduriyetler gittikçe artıyor, telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğuruyor. Sayın Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilerek fiziki özgürlüğü sağlanmasıyla mümkün olacaktır. Orta Doğu'nun ve dünyanın barış umudu olan Sayın Abdullah Öcalan dört duvar arasında bu kadar barışa katkı sunabiliyorken fiziki özgürlüğüne kavuştuğunda neler yapabilir herkes tahmin edebilir. En kısa sürede umut hakkı verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Barış ve demokratik toplum inşası Sayın Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilerek fiziki özgürlüğüne kavuşturulmasıyla mümkün olabilir. Bu bir an önce ele alınmalı, bir an önce çözüme kavuşturulmalıdır. Bu ülkeye bir iyilik yapın, bu inadı bırakın, barışı destekleyin. Elbette ki barış savaştan daha zordur. Gelin hep birlikte bu zoru başaralım. Üzerimize düşeni yapalım.